Merhaba sevgili dostlar. Bugün anne baba olmak üzerine konuşacağız. Özellikle sınavlara hazırlanan çocukları olan anne ve babalar beni dikkatle dinleyin. Hele ki karantina sürecinde ise çocuk sınava hazırlanırken bizi zor günler bekliyor demektir. Bugün bu güzel günlerle alakalı biraz bilgi vereyim istiyorum size. Anne ve baba olmak başlı başına zor zanaat. E, ama biz iyi anne olmak ya da iyi baba olmak kavramını konuşalım mı bugün biraz? Yani iyi anne olmak ya da iyi baba olmak demek tüm fedakarlığınla kendini tamamen çocuğa adamak mı demektir? Bunu konuşalım. Aslına bakarsanız iyi anne olmak önce ben demektir sevgili dostlar. Çünkü şunu unutmayın lütfen. Siz mutluysanız çocuğunuz mutlu. Sizin sağlıklı bir psikolojiye sahip olmadığınız bir süreçte çocuğunuzun çok da sağlıklı olmasının maalesef şansı yok. Dolayısıyla ne diyoruz? Önce ben diyoruz. Zaten uçak yolculuklarında da böyle değil midir? Yani acil bir durum yaşandığında önce maskeyi kime takarsınız? Önce kendinize, sonra çocuğunuza. Çünkü çocuğuna faydalı olabilmesi için bir bireyin mutlaka kendi sağlığının yerinde olması, hem ruh sağlığının hem beden sağlığının yerinde olması gerekir. Ben aslında bugün size beynin çok sevdiğim bir mucizesinden bahsedeceğim. Ayna nöronlar. Muhteşem bir şeydir ayna nöron. Biliyor musunuz, yapılan bilimsel araştırmalar bize diyor ki bir davranışı yapmak ile bu davranışı yapan kişiyi izlemek aslında beyinde aynı yolları oluşturur. Çok güzel değil mi? Yani bir davranışı çocuğunuzun yapmasını istiyorsanız aslında ne yapmalısınız? Onun önce izlemesini sağlamalısınız. Yani önce siz yapmalısınız. Sabahtan akşama kadar televizyon karşısında dizi izleyen sevgili anne ya da elinden telefonunu bırakmayıp sosyal platformlarda dolanan sevgili baba. Siz çocuğunuza kitap oku diyerek onun kitap okumasını sağlayamazsınız. Önce örnek olmanız, böylelikle onun ayna nöronlarını aktif hale getirmeniz gerekir. Biz mutlu olursak onlar da mutlu olabiliyor dedik ya. Hadi gelin mutluluğu konuşalım mı? Yani son yüzyılın en önemli konusu bence mutluluk. Mutluluk bir seçim midir ya da mutlu olmak bir tercih midir? Nasıl mutlu olunur? Bunları konuşalım. Mutluluk bizim bildiğimizin aksine sadece psikolojik bir durum değildir, biliyor musunuz? Bazı büyülü kimyasallar var. Beyin bu kimyasalları salgıladığında siz mutlu oluyorsunuz aslında. Mesela bu kimyasallardan biri dopamin. Sizi deli gibi mutlu hissettirecek bir kimyasal. Peki ne zaman salgılanıyor? Müzik dinlediğinizde. Yapılan araştırmalar müziğin her insan üzerinde olumlu etki yarattığını söylüyor bize. Peki bunun neden olduğunu düşündünüz mü? Yani müzik dinlerken biz neden mutlu oluruz aslında? Beynimizin müziğe karşı dopamin salgılamasının sebebi şarkıyı söylerken bir sonraki sözü tahmin etmeniz ve doğru bilmenizdir. Evet.
Yani gerçekten olay şu, bir şarkıyı söylerken şayet bir sonraki sözü doğru tahmin ederseniz beyin başardın diyor ve dopamin salgılatıyor. Sen aslında müzik dinlerken bu nedenle mutlu oluyorsun. Bu da bize tabii şu sonucu getiriyor. Sürekli aynı şarkıları, sürekli sevdiğimiz şarkıları dinliyor olmamızın sebebi doğru tahmin yapabilmek olabilir mi? Muhtemelen. Ama biz beynimizde farklı yollar oluşturabilmek, beynin tamamını aktif kullanabilmek için farklı şeyler denemeli, farklı yollara gitmeliyiz. Sürekli aynı müziği dinlemeyi şuna benzetebiliriz belki. Otobanda asfalt muhteşem bir yolda giden aracın rahatlığı. Ama bu size hiçbir şey katmayacak çünkü aynı yola gidip geleceksiniz. Eğer yeni müzikler keşfederseniz işte o zaman patika bir yola çıkmış oluyorsunuz. Evet, biraz tehdit içeriyor çünkü yolda karşınıza ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Dolayısıyla belki o tehditten kaçmak için sürekli aynı şeyleri yaparak hayatınızı tekrarlıyorsunuz. Müzik bunlardan sadece biri, örnek olarak verebilirim size. Dolayısıyla bu zorlu süreçte bol miktarda müzik dinlemeli ve müzik dinletmeliyiz ki bol bol dopamin salgılatabilelim diye. Muhteşem kimyasallardan bahsederken biraz da oksitozine değinelim mi? O da çok önemli bir kimyasal ve onun salgılanabilmesi için de ne gerekiyor biliyor musunuz? Güven. Peki ne zaman salgılarsınız bu kimyasalı? Biri size çok güvendiyse ve bunu hissettiyseniz ya da siz birine çok güvendiyseniz. İşte bu zorlu süreçte çocuklarınızın güvenilmeye çok ihtiyacı var. Onlara güvendiğinizi lütfen belli edin. Sık sık söyleyin. Böylelikle bolca oksitozin salgılamalarına sebep olacaksınız. Bu da mutluluğa giden kimyasallardan biri. Hocam peki çok güvenelim de hiç mi kontrol etmeyelim? Elbette kontrol edelim ama mesafeli kontrol. Bu mesafe kelimesi son zamanlarda böyle bir midemizi kaldırıyor. Ama mesafeli kontrolden kastımız aslında şu. Çocuğun odada ders çalışıp çalışmadığını merak ediyorsunuz diyelim ki. Kapıyı açıp ne yapıyorsun kızım, çalışıyor musun? Yanlış bir yöntem. Çünkü kontrol edildiğini hissedecektir ve güven duygusu zarar görecektir. Ama bir tabak meyve hazırlayıp odasına girdiğinizde kızım sana meyve getirdim dediğinizde de zaten kontrolü bu noktada sağlamış olacaksınız. Dolayısıyla mesafeli kontrol insanın doğasında olan bir istektir. Yani bir alışveriş merkezine gittiğinizde, yani son zamanlarda pek gidemiyorsunuz ama gittiğinizde Oradaki satış temsilcisinin sizinle ne kadar mesafede kalmasını istiyorsanız lütfen çocuğunuzla o mesafede olun. Alışveriş yaparken tepenizde dikilip sürekli size ürünlerle ilgili bilgi vermeye çalışan bir görevli sizi çok rahatsız edecektir. Ama siz alışveriş yaparken size hiçbir şey sormayıp ilgilenmemesi de sizi rahatsız edecektir. İşte biz buna mesafeli kontrol diyoruz. Siz de çocuğunuzla bu mesafede kalmaya özen gösterin. Yine bu büyülü kimyasallardan biri endorfin. Endorfin salgılarken de, salgılamak için de çok basit bir şey söyleyeceğim size. Yok artık hocam diyeceksiniz ama <laughs> maalesef böyle. Vücudu esnetmek, bayağı bu gerilme hareketinden bahsediyorum. Vücudun gerilmesi, elleriniz, ayaklarınız, boynunuz, her tarafınızı lütfen gün içerisinde vücudu esnetmek ve gerinmek için özel zaman dilimleri ayırın. Çünkü şiddetle endorfin salgılatır ve insanı en hızlı mutlu eden şeylerden biridir. Zaten masaj üzerinde yapılan bilimsel çalışmalarda insana iyi gelmesinin ve mutlu hissettirmesinin sebebinin bu olduğunu söylüyor. Bu da aklımızın bir kenarında bulunsun lütfen. Şimdi insan beyninde oluşan ilk devreyle ilgili konuşalım mı? İlk devreniz nedir biliyor musunuz? Doğduğunuz anda bir programla doğuyorsunuz. Beyninizde bir devreyle doğuyorsunuz ve bu devrenin adı dikkat çekmezsem ölürüm. Yani bebek doğduğunda eğer ebeveynlerinin dikkatini çekemezse öleceğini düşünerek bu bilgiyle ve bu kazanımla doğuyor. Ve biz memeliler ne kadar büyürsek büyüyelim, ne kadar farkındalığımız artarsa artsın bu ilk yazılımımızdan vazgeçemiyoruz. Bebek acıktığı zaman ağlıyor çünkü annesi ya da babası onu duymazsa öleceğini düşünüyor. Bu ilk yazılımdan kaynaklı olarak. Ya da gazı olduğunda ağlıyor çünkü eğer onunla ilgilenilmezse, yani yeterince dikkat çekemezse yaşayamayacağını, öleceğini düşünüyor. İşte biz yetişkinler de hala böyleyiz. Bilinç üstünde bunun gerçek olmadığını bilsek de bilinçaltımız bize diyor ki, mesela bir toplantıdayız ve muhteşem bir fikirle patronumuza gittik. Patronumuz bizi dinledi ama pek de ilgilenmedi. İşte bu ilk devre orada sisteme giriyor ve diyor ki dikkat çekmezsen ölürsün. Orada farklı bir hareket yaparak o kişinin dikkatini çekmeye çalışıyorsunuz. Çünkü şiddetli tehdit altında hissediyor kendini birey ve kortizol seviyesi şiddetle artıyor. Kortizol seviyesinin artması demek mutluluğa giden yolun önünün kesilmesi demektir. Çünkü tehdit kortizolu destekler. Kortizol diğer kimyasalların, mutluluk kimyasallarının salgılanmasını durdurur. Bu nedenle özellikle Bu kadar kritik günler yaşarken, bu kadar kendimizi hem psikolojik açıdan hem de sağlığımız açısından tehdit altında hissederken çocuklarımızın neden dikkatimizi çekmeye çalıştığını bence artık anladık. Çünkü onların ilk devrelerinde dikkat çekmezsen ölürsün yazılımı var. Özellikle şiddetli tehdit altındayken. Peki artan bu kortizol seviyesini düşürüp tekrar mutlu kimyasallar salgılamanın yolu nedir hocam? Elbette bunun bir yolu var. Dikkati farklı bir tarafa çekmek. Dikkati farklı bir tarafa çekerken de ya da çekmek için de ne yapabilirsiniz? Yeni bir hobi edinebilirsiniz. Ancak yeni başladığınız bir hobi sizin bu ilk yazılımınızı durdurup tehdit altındayım bilgisini sizden kısa bir süre içinde olsa silecektir. Bu da aklımızda bulunsun. Şu ana kadar neler yapmalıyız bunu konuştuk. Neler yapmamalıyız onu da söyleyelim mi? Size sadece üç cümle söyleyeceğim. Bu üç cümleden uzak durmanızı istiyorum. Birinci cümlemiz, çocuğa ders çalış deme. Nasıl yani hocam? Ders çalış dediğinizde çocuk bunu zayıflık olarak görecektir ve mutlaka size tepki verecektir. Söyleyeceğinizin ya da söylediğinizin doğru olduğunu bilse bile. Hocam hiç mi çalış demeyelim? Yani ben çalış demediğimde bu çocuk çalışmıyor diyor iseniz şayet. Hayır deyin ama nasıl deyin biliyor musunuz? Farklı bir yolla deyin. Mesela bir çay yapın, çocuğunuzu karşınıza alın ve daha önceki başarılarından bahsedin. İşte Ayşe'cim hatırlıyor musun sen şuna hazırlanırken şöyle şöyle yapmıştın ve ne kadar da başarılı olmuştun. Demek ki senin doğru yolun bu. Demek ki bu şekilde çalışmalısın deyip ona çalışması gerektiğini eski başarılarıyla hatırlatın. İkinci cümle, asla örneklendirme yapmayın. Ya şu komşu kızı işte Zeynep'i, aman efendim servisteki arkadaşın Ali'yi, işte arkadaşının çocuğunu falan bir kenara bırakın. Hiç kimse karşılaştırma yapmaktan hoşlanmaz. Kendini eksik hisseder. Bugün çocuğunuzun size gelip anneciğim sen aylık ne kadar para kazanıyorsun diye sorduğunu düşünün. Atıyorum ne dediniz? İşte beş bin T L kazanıyorum kızım. Ama anne, Zeynep'in annesi on bin lira kazanıyor. Demek ki sen daha çok çalışmalısın. Eğer daha çok çalışırsan daha çok kazanırsın. Biz de daha çok, daha rahat yaşayabiliriz dediğindeki hissiyatınızı bir düşünür müsünüz? Ne hissedeceksiniz? Kendinizi eksik hissedeceksiniz. Dolayısıyla siz de çocuğunuza sürekli birilerine örnek verdiğinizde, kardeşler de buna dahil, sakın bunu yapmayın. Örnek verdiğinizde o çocuk kendini eksik hissedecek ve hiçbir zaman ne yaparsa yapsın Ayşe kadar başarılı olamayacağına inanacak. Dolayısıyla maçı baştan bırakacak. İkinci önemli kuralımız da buydu.
Üçüncüsü, ben senin için neler yaptım. İşte bu cümle gerçekten beni benden alan bir cümle. E yapacaksınız, annesiniz, babasınız. Zaten bunlar bizim vazifelerimiz, çocuklarımız için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ben sana işte şu kadar ders aldırdım, şuralara gönderdim, şu özel okullara verdim cümleleri çocuğun maddi ölçeklendirilmesidir ve bu da çocuğun psikolojik gelişimi açısından ve size bakış açısı açısından hiç de hoşa gitmeyecek sonuçlar doğurur. Lütfen sevgili anne ve babalar bu üç cümleden uzak durun. Evet, bugün sağlıklı, bu süreci sağlıklı yönetebilmek adına neler yapabiliriz? Bunları konuştuk ama bizim aslında daha önce çektiğimiz anne çocuk ilişkisi ya da baba çocuk ilişkisini anlatan çok güzel bir iletişim videomuz var. Onu da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Yukarıya ya da aşağıya linkini bırakacağız. Lütfen onu da izleyin. Çocuklar bizim en değerli varlıklarımız. Yaptığımız hiçbir şeyi onların kötülüğü için yapmıyoruz elbette. Elimizden geldiğince sağlıklı yönetmeye çalışıyoruz süreci. Ama lütfen iletişimin diline ve gücüne inanın ki eğer amacınız sadece akademik başarılı çocuklar yetiştirmek değil, sağlıklı bir ruha sahip, ayakları üzerinde durabilen çocuklar yetiştirmekse doğru iletişim tekniklerini kullanmak zorundasınız. Umarım sizler için faydalı bir program olmuştur. Programlarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programımızda çocukların bu sınav sürecinde tam da sınav anında ne yapmaları gerektiğini anlatacağım. Hangi tekniklerle sınavda soru çözmeliler, çok güzel sınav tüyoları vereceğim. Çok faydalı bilgiler olacak sınav esnasını doğru yönetebilmek için. Bu nedenle kanalımızı takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.